Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra. Bugün sizlerle birlikte Steve ile oynuyorum.
Devam edelim. Şimdi
Arkadaşlar uzun zamandır Steve'le gameplay gelmiyordu.
Ziraat kazanıyor abi bu maçtan sonra.
Kendim de oynamıyordum uzun zamandır ve bugün oynamaya karar verdim.
Beşiktaş hem Antalya. Ki diğer takımlar da zaten yavaş yavaş oyuncuları da arada bir tatile gidiyorlar, kafalarını dinlemeye gidiyorlar.
Arkadaşlar internet sıkıntım var, o yüzden birazcık kötü olacak.
Kolay değil tabii yani. Koskoca sıkıştırılmış bir lig.
Abi internet yine kötü benim ya arkadaşlar.
40 hafta. Artık son gün bakalım hangi taraf kupayı kazanacak.
Şunu alacağım. Şurada zaten Bruce var arkadaşlar.
Bir defa Ziraat Türkiye Kupası maçlarının yayıncı kuruluşu olmak, Süper Lig maçlarının yayıncı kuruluşu olmaktan daha meşakkatlidir.
O Bruce'u biz rahat bir şekilde alamayız ama bakın arkadaşlar şunu aldık mı tamamdır zaten. E tamam, öldün sen, öldün.
Çünkü alt liglerden bir sürü takım var.
Çık kardeşim.
Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Anamur'a kadar yurdun dört bir tarafından 81 ilden değişik temsilciler oluyor.
Evet, itfaiyeci Nix'imiz var burada bir tane. Buna da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
150 takım katılım oluyor. Düşün yani Türkiye'nin rengi. Bence çok değerli bir kupa.
Bu sefer yargı şovun 10 yapıyorum arkadaşlar.
Saygı duyulması gereken bir kupa.
Gerçekten bu sefer gayet güzel oynamaya çalışacağım.
Hem Antalyaspor'a hem de Beşiktaş'a büyük saygı duymak lazım.
İnternet sıkıntısı olmadıkça.
Buralara kadar işi getirdiler.
Bakın bu bize çok gerekiyordu.
Gürsel Aksel Stadyumu çok şık bir stat, çok güzel bir stat. Yapanların, ismini koyanların bu İzmir için bir şaheser stat.
Şimdi arkadaşlar alanın tam ortasında değiliz. O yüzden arkadaşlar şuralara doğru gidiyorum ve adam aramak istiyorum biraz da.
Gerçekten butik bir stat ama şaheser bir stat.
3 kill bize yetmez.
İzmir'in o
Bir 5 kill 6 kill almamız gerekiyor.
apartmanlarla dolu, kordonun önündeki apartmanlarla dolu manzarasını
Aha ayvah. O AFK değil, tamam.
bir şaheserle o görüntüyü değiştirmiş, çehresini değiştirmiş bir stat.
Ona bulaşmayalım o zaman. Bak abi mesela bak.
Gürsel Aksel kimdir?
Büyük seviyeler genellikle küçük seviyeleri gelir arkadaşlar.
Göztepe'de en çok oynayan efsanevi kaptanı, çok önemli bir oyuncusu.
O yüzden siz olun, kesinlikle bir 11 seviye Bruce AFK kalıyorsa kesinlikle yanına gitmeyin arkadaşlar.
Yanılmıyorsam 95'li Göztepe'de oynamış. Çok önemli bir oyuncu ve dramatik bir şekilde hayatını kaybetmiştir.
Var ya sizin içinizden geçer.
Biliyorsun benzin istasyonundaki bir patlama sonucu 41 yaşında daha vefat etmiş.
Aynı az önce benim geçecek. Yani az önce benim geçecekti ama ben birazcık iyi oynuyorum bu oyunu ve aslında oyunu iyi oynamayla alakası yok.
Genç yaşta kaybettiğimiz çok önemli bir değer ama o ismi koymak da önemliydi.
Adam zamanında müdahale etseydi belki alırdı ama zamanında müdahale etmediği için ben oradan bütün yiyeyim, oradaydı çünkü o.
Göztepe yönetimi de Hasan Yeşil kim koyduysa çok da yakışmış. Onu da ifade edelim. Antalyaspor, Aydın abinin de söylediği gibi finale kaldıktan sonra tamamen finale odaklandı, kupaya odaklandı.
Arkadaşlar ve o yüzden yani çok sıkıntı. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Avrupa'ya gitmenin en kestirme yolu olduğunu düşündü her şeyi.
Evet bizim...
Bir de kupa almak çok önemli.
Aa, Bruce'u öldürdü.
Teknik direktörler için o sezonun kupası, o sezonu taçlandırıyorsun.
Şu an şoklar içindeyim.
Bakın kupa almak 3.
Neden şoklar içindeyim derseniz arkadaşlar.
4. 5. olmaktan daha önemli lig sıralamasında.
Çünkü bayağı bir yüksek seviyede ve şu an nerede acaba o?
Çünkü sezonu bir kupayla kapatıyorsun.
Şu an bir kişi daha var biliyorsun, biliyorum.
Ligde 3 tane kupan var. Şampiyonluk kupası, Ziraat Türkiye Kupası, Süper Kupa.
Burada kapışma olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü beni burada kovalıyordu.
Bunlardan birine talip olup bu kupayı enerjisini saklamak çok çok önemli ama ben akşamki maçta özellikle bakacağım ya bu kadar bu kupaya kendilerini sakladılar.
Büyük ihtimalle orada olmuştur ama oraya gitmeyeceğim tabii ki. Beyaz insanlar kit için gidebilir ama ben gitmeyeceğim.
Gerçekten iyi bir mücadele mi olacak yoksa yine aynı çok otobüs futbol mı, savunmayla mı oynayacak yoksa son derece açık Ersun Yanal'ın o eski dönemdeki futbolunu oynayacak?
Bu arada internetim bazen kötü onun için çok kötü yani ben de. Evet arkadaşlar tek eyvah. Ben ne yapıyorum ki abi ya? Deli miyim abi ben?
Şampiyonluk yaşadığı Fenerbahçe'deki gelenek futbolunu ki ona göre de bir kadro yok tabii ki.
Evet biz deliyiz lan. Gel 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 gel. Arkadaşlar ne yapacağım bak. Çat!
Antalyaspor'un elinde ama yine de iyi bir kadrosu var.
Ve arkadaşlar winner winner alıyoruz.
O da söyleyelim. Başa baş bir Mücadele olacak. Çok keyifli bir maç olacak bir defa.
İşte bu kadar.
İzmir şehir olarak çok önemli bir şehirdir.
Arkadaşlar çok güzeldi. Siz bunu izlerseniz bayağı iyiydi bu arada.
Burada finalin düzenlenmesi de harika oldu.
Siz de şeyimsiniz arkadaşlar.
Yani stat artık tıklım tıklım.
Şahidimsiniz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere.
İnşallah seneye pandemi olmazsa seyirci yine olabilir durumda.
Sizi çok seviyorum. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
O stat tıklım tıklım dolar.
Şu an 24 aboneyiz arkadaşlar.
Bir de şunu söyleyelim.
Bir 30 aboneye ulaştığımız zaman çok güzel olacak.
Dediler ki federasyon niye kararından döndü?
Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Seyirci açıklanmıştı. Müşteri dahilinde seyirci olacak diye.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.